Hepinize arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, bayağıdır video atmadığım için bugün iki kez video atayım dedim. Yarın video gelmeyecek. Yarından sonra müsait olursam video atabilirim ya da bayramda atmayabilirim. Ben bir tane çizim yaptım. Yorumlara yazın. Kötü mü yoksa iyi mi? Özelliği de var bu resmin. Bakın. Kürdanı aldım ya. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bakın. Mesela şuraya bir tane adam çizmeye çalışayım. Çöp adam. Arkadaşlar kötü çizdiğime bakmayın. Kameradan bakarak yapıyorum. Nasıl? Bir tane de kameradan bakmadan yapayım. Bakın bitti. Hangisi daha güzel? Buysa yorumlara kırmızı kalp yapın. Siz bunu kırmızı diye anlayın. Bir dakika şunu boyayayım. Ya da arkadaşlar bu buysa sarı, buysa pardon arkadaşlar. Durun arkadaşlar, olmadı. Bakın buysa sarı, buysa da yeşil. Bu bunu boş verin, yanlışlıkla yaptım onu. Yani yanlışlıkla yaptım derken aynı renk olduğunu görmeden yaptım. Ha arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Su maymuncuklarını biraz beklettim. Bakın ne kadar büyüdüler. Saat kaç? Saat dokuz buçuk. Ben bunları altı buçukta koydum. üç saatte bu kadar büyüdüler. Bir tane alayım. Bakın. Ne kadar tatlılar ya.
Ben bunu kırmızı diye aldım ama mor çıktı. Mor mu hangi renk anlamadım ama. Şunlara bakın, çok tatlılar. Ya şöyle sıkasım geliyor. Şöyle sıkacağım. Aa, çok sıkmak da istemiyorum. Bakın fışkır hemen içine kaçacak. Oy, dışarı kaçtı. İçine kaçsın diye attım, dışına gitti ya. Oy. Gene dışarı gitti. Arkadaşlar çok güzel zıplıyor. Bakın. Heh, atıyorum. Vay. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz.